Yepyeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Çok güzel bir video ile sizlerle beraberim. Gerçekten çok güzel. Arkanıza yaslanıp keyif çatabileceğiniz bir video çekiyorum şu an. Evet, bu videoda görmüş olduğunuz gibi sapsarı bir oyun arayüzüyle sizlerleyiz. Bugün harika bir sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Hatırlarsınız geçen sezonu çok güzel tamamlamıştık. Küreselde olsun, yerelde olsun. Her yerde sıralamaya girmiştik. Evet, bugün şurada görmüş olduğunuz ödülleri alacağız. Sandıkları alacağız. Buradan bakın yüzde beşe girmişiz. Buradan birkaç tane sandığımız var. Kapı etkinliğimiz var. Mağazamızda bedava bedava ödüller var. Buradan işte sandıklarımız, ne bileyim joker jetonlar, her şey aklınıza gelebilecek bütün sandıkları burada bu videoda açacağız. Bütün karakterlerimizde iki bin kastığımız için hepsiyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Seri seri. bin sekiz yüzdeki altın alet kutusunu açmış olacağız. Evet, ben bu harika videoya yavaştan başlıyorum. Şöyle küçükten büyüğe doğru gidiyorum ama gerçekten bu videoya en ama en az beş yüz like istiyorum arkadaşlar. Çok sağlam bir sezon geçirdik ve bu sezonda da tekrardan öyle sağlam bir sezon geçirmeye çalışacağız diyelim ve ücretsiz sandıklarla açılımımıza başlayalım. Şuradan hemen etkinlikten bir tane ödülümüzü aldık. Şöyle şuradan bir tane bronz alet kutumuz var. Açtık. Lennon karakteri çıktı. Burada baya baya hem altın kasacağız hem de karakterlerimize o itemleri, o öğeleri çıkarabildiğimiz kadar çıkaracağız. Şu an oyun paso Lennon'a yükleniyor valla. Güzel. Şurada hemen bir tane bedava iki yüz seksen dört altınımız var. Onu aldık. Şimdi önce şuradakileri alalım. Joker jeton. Ben dediğim gibi önce Nina'yı bitirmeyi hedefliyorum. Kaç olmuş totalde? on iki bin üç yüz on dört. iki bin beş yüz jetonumuzu buradan aldık. Şuradan hemen bir tane gümüş alet kutumuzu açıyoruz. Boşaltma lütfen. Çok güzelsin abi. on leveller, on bir leveller havada uçuşuyor. Yakında hepsini de hep beraber maxlayacağımızı buradan görüyoruz. Evet, şuradan altın sandıkla devam edelim yolumuza. Nina çıktı. Çok çok güzel. Şimdi ilk önce şuradan bir labirent oynayalım. Labirentte çok şansım tutmuyor bu aralar. Beşinciye gelsem direkt salıyorum zaten. Alıyorum çıkıyorum yani ödülleri. Evet, şunu açalım. Güzel. Üçü de atlattık. Haydi şunu da atlatalım lütfen. Çok güzel abi. Beşinci de genelde şu mavi kapıdan bakayım altın kasa çıkıyordu. Tüh, bu sefer kaçırdık. Sıkıntı yok. Şuradan yirmi üç tane ödülümüzü alalım. Çok da zaten risk atmaya gerek duymuyorum. Evet, bunları da aldık. Şurada domuz kumbaramızı da bir yandan tamamlamış olduk. Devam ediyoruz. Şuradan hemen etkinlik biletlerimizi alalım. yüzde beşe girmişiz. Buradan bir tane karakter, ama karakter erken erişimde olduğu için, yani hepsini çıkardığımız için onun yerine elli tane altın veriyor. Efsaneviden Poe çıktı. Abi keşke ama keşke Nina verseydi. Çok çok güzel olurdu bizim açımızdan. elli üç bin altınımızı aldık. Bir tane altın kasa buradan da en azından Nina verdi. Bizi kırmamış oldu.
Evet. Şunları seri seri toplayalım. Haftalıkta galiba gümüş etkinlik var. Yani kasa açma görevleri var. İnşallah ödülleri güzeldir. Evet, gümüş etkinlik var. Çok güzel oldu bizim açımızdan bu şu an. Sıralama ödülleri. Bu ne oğlum? Aşırı kötü lan. Yemin ediyorum yüzde ona girsek çok daha iyi olur arkadaşlar burada. Aşırı kötü ya. Vallahi aşırı aşırı kötü yapmışlar. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Ee, ben şöyle hemen şuradaki yavaştan sandıklarımızı toplamaya başlayayım. En alttan en üste gideceğim. Şöyle altı yüz altınımızı aldık. yüz elmas. Bu arada bir saniye şöyle şunları bir toplayayım. yüz elli yedi k elmasımız, bir milyon üç yüz binde altınımız var. Evet, ilk altın alet kutumuzu da açıyoruz buradan. Güzel abi, böyle fazla fazla ver. Boşaltmadığın sürece hiçbir sıkıntı yok dostum. Haydi şöyle serisinden. Sanki bunu da boşaltacak. Güzel. Bizi şaşırtmayı, yanıltmayı bu şekilde devam et. Hesabımız tertemiz yükseliyor. Tertemiz güçleniyor. Haydi bakalım. Ah, üçte iki. Boşaltmasa gerçekten güzel olacak. Bundan boşaltma. Çok güzel. Tamam, palyaço burnu da yükselmiş. Artık on seviyede bir şey görmek istemiyorum. Hepsi on bir olsun. Ondan sonra da on iki olsun. Kurtulalım artık ya. Çok güzel. Altın öğeler bizi gerçekten zorluyor. elli tane altın öğe biriktirmek kolay değil. Özellikle bir de bronz öğeler var. iki yüz tane istiyor. Haydi bakalım. Oo, daha onlu seviyeler var Nina'nın ya. Şöyle tam yere düştü an bastım. Çok güzel abi. Pil neredeyse fullenecek. Evet, Raki'nin de neredeyse on seviye altın öğeleri bitti bitecek. Şöyle serisinden açmaya devam ediyoruz. Ha, bununla çıkmadı. Sıkıntı yok. Ne kadar çıkartabilirsek bizim açımızdan iyi. Zaten öğelerim fullenmeye yaklaştıkça kasalardan boşaltma ihtimalleri çoğalıyor. Evet, paso zaten altın öğeler kalmış. Gümüş öğeleri neredeyse fullemişiz. Bronz öğeleri de neredeyse fullemişiz ama altın öğeler daha on seviye. Yani bizi bayağı zorlayacağını söyleyebilirim. Çok güzel. Palyaço burnu da on level oldu. Oo, daha dokuz level var ya Lenon'un palyaço burnu. İşte karakteri fullersiniz ama itemleri fulllemek gerçekten şu oyunun en zor şeyi olabilir dostlar. Bakın daha sekiz seviye şnorkel. Vallahi Lenon çok moral-, moralimi bozdum yani şu an. Onlar nasıl fullenecek? Evet, en azından vampir dişi gibi önemli öğeler on ikiye çok yaklaşmış. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane altın alet kutusu açıyoruz. Bakayım bakayım bakayım. Güzel. Şu altın olanlardan en önemlisi zaten altın öğe olanlardan en önemlisi vampir dişi. Onu fulllediğimiz an en azından oynadığımız karakteri gönül rahatlığıyla oynayabiliriz.
Şöyle serisinden devam ediyoruz. Bu arada hype hakkınız varsa arkadaşlar bundan bir önceki videomuzu atabilirsiniz. Orada gerçekten çok sağlam bir şekilde sıralamaya kastık ve yüz bin kupaya ulaştık. Hemen bir önce attığım videoya gidip o videoya hype puanı ve like atabilirsiniz. İzlemeyenler de izlesin. Bu arada çok güzel verdi abi. Ciddi anlamda çok güzel verdi. Abi Nina'nın koruma rozetine bakar mısınız? Daha altı seviye. Allah. Allah işimiz çok zor. Yapacak bir şey yok. Emeklerimizle kasıyoruz. Emeklerimizle kastığımız için yavaş gelişiyoruz ama en azından hakkımızla gelişiyoruz. Ya bir şeyin fullendiğini görelim bu videoda en azından. Fullenmek gerçekten çok zaman ve çok fazla emek isteyen bir şey. Evet, burada on bir seviye yükseltilmiş sabah kahvesi. Bak bir tane öğemiz fullensin. Başka bir şey istemiyorum. Diğerleri yükselse de olur. Allah vallahi üçüncü sıfırı da attı. Şöyle toplamaya devam ediyoruz. Vallahi üst üste sıfır atmaya başladı arkadaşlar. Totem yapmamız lazım. Şöyle iki kere yere çarpsın. Hop. Çok güzel. Evet. Şnorkel neredeyse maxlanıyor. Bir tane de kutsal sandaleti kalmış Bali'nin. Diğerleri de helyum kutuları da on bire yükseldi. Çok güzel. Bu sefer bir kere çarptırdım yere. on numara ve maxlandı abi. İşte bu pilin iğnesi maxlandı. Ama pilin çoktan maxlanması lazım. Pili yeni çıkardığımız bir karakter değil yani. Öğeleri de hep on bir level. Bakalım bundan ne çıkıyor? Bunun şnorkeli dokuz oldu. Palyaço burnu, vampir dişi, sabah kahvesi. Güzel. Şuradan bir altın aletten güzel bir şey verirsin inşallah. Çok güzel abi. Vampir dişi çıktı. Bunu direkt açtım. Direkt açınca çıkmıyor yani. Gerçekten biraz sallanması gerekiyor kasanın. Yani totem yapmaya çok gerek yok ama kendimce totemler yapıyorum ara sıra. Şimdi evet güzel. Çok güzel. Az kaldı. Şunları serisinden açalım. Bu arada bir zümrüt kasa açacağız. Burada baya baya bir altın alet kutusu açtığımız için haftalık etkinlikten baya baya bir puan kastığımızı düşünüyorum. Çünkü bir altın alet kutusu yüz yirmi veriyor. iki yüz kırk veriyormuş pardon. Yukarıda yazıyor zaten. Evet, orada da zaten her türlü yüzde beşe gireceğiz. Bir ton kutu açtık. Hala da açmaya devam ediyoruz. Ama ikidir boş atıyorsun ve canımı çok sıkıyorsun kanka. Yapma bunu bize. Emeklerimizi ziyan etme yani. Yazıktır, günahtır. Vallahi üçte üç. Oyun bize hat-trick yaptı. Geçmiş olsun. Bu sefer direkt açacağım. Çok güzel. Şnorkel'de on bir oldu.
Harika. Poe'nin şnorkeli bir kaldı. Ondan sonra o da maxlanacak şeylerin arasına eklenecek. Vallahi şu kutuları açmak o kadar keyifli ki arkadaşlar. Umarım bir gün hepinize bu nasip olur. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz ya. Yani şurada toplamda elli tane altın alet kutusu açıyorum. Bir altın alet kutusu da birazdan mağazadan unutmazsam gösteririm. Kutsal sandalet de maxlandı. Harika. Yani çok fazla bir elmas giderimiz olurdu bunları direkt para verip satın alsak, elmas verip satın alsak. En iyisi bu şekil. Çok güzel bir vampir dişi daha çıktı. Devam ediyoruz. Hadi Etna, sen uğurlu bir karaktersin. Fullet bizi. Harika. En azından vampir dişi verdi ve adrenalin hilesi on bir seviye yükseldi. Dediğim gibi on seviyelerde, dokuz seviyelerde bir şey kalmasın. Bir şeyler kalıyorsa da abi on bir seviyede kalsın, yeterli ya. Çok güzelsin be. Şnorkel maxlandı. Sabah kahvesi neredeyse max olmuş. Diğerleri zaten baya baya güzel bir şekilde yükseldi. Devam ediyoruz. Bak sonlara doğru iyi vermeye başladı. Allah nazarlardan saklasın. Bakalım bir vampir dişi daha aldık. Harikayız. Yani Zooba'da şunu söylemek istiyorum. Karakterleri fullleyince, hesabınızı işte yirmi level yapınca oyun bitmiyor arkadaşlar. Bunları ne bileyim görüyorsunuz ne kadar fulllemesi zor. İtem fulllemesi karakterin yirmi levelini çıkarmasından daha zor bir şeydir. Yani bunu yüksek seviyedeki oyuncuların hepsi anlayacaktır. O yüzden şunları elinizden geldiğince tamamlamaya çalışın. Serisinden açmaya devam ediyoruz. Hiç boşaltmıyor bak. Çok güzel. Sabah kahvesi de maxlandı. Harikayız. Tertemiz hocam. Devam, devam, devam. iki milyon altına ulaştık zaten. Şu kasayla beraber onu da zaten egale ediyoruz. Sabah kahvesi çok az kaldın fullenmeye. Tam iki milyondayız. Devam ediyoruz. Yükseltme çılgınlığı gelsin, bir karakteri daha yükseltiriz bu edayla. Harika. Bunun da sabah kahvesi on bire yükseldi ve neredeyse e, diğer öğesi de fullenecek. Evet, burada atmadı. Şansımıza küs. Son karakterlerimize geldik arkadaşlar. Hatta aynen son üç karakterimiz. Lan var ya, zoru başarıp bir tane daha fullettirsen bize gerçekten tadından yenmez. Haydi bakalım. Tüh, olmadı ama en azından boş atmasından iyidir diyoruz. Devam ediyoruz.
Boş verme bak. İki tane kaldım, boş verme. Oho. Bari sonuncuyu güzel kapatalım. Sonuncu da dolu ver abi bize. Şöyle yavaş yavaş açıyorum. üç kere sallansın açacağım. Şu bir, şu iki, şu üç diyoruz. Bastım. Tüh be, çok yaklaştık ama gerçekten bizim için güzel bir sandık açılımı oldu. Şimdi etkinliğe basıyorum. Buradan e, güzel bir kasa açılımı yapacağız. Daha bitmedi çünkü. Bir tane şey açacağız. Zümrüt kasa açacağız. Buradan bir tane açtık ama çıkmadı. Ne yazık ki çıkmadı. Çıksa çok çok iyi olurdu. Evet, burada hemen görmüş olduğunuz gibi on üç bin beş yüz elli kasmışız. Evet, buradan da bali jetonumuzu aldık ve totalde on dört bin oldu burası. Hemen şuradan bir tane zümrüt kasa açıyorum. Neden zümrüt kasa açıyorum? Karakterlerin de fişlerini bir yandan artık fulllemek istiyorum. Poya çıktı. Poya bu videoda vallahi baya baya bir jeton topladığını söyleyebilirim arkadaşlar. Hem efsaneviden hem de zümrütlerden baya bir poya çıkardığını söyleyebilirim. Evet, şurada altın alet kutusunun piyasasına bakacağız. dokuz yüz kırk. elli tane açtık. bin olsa nereden baksanız elli bin elmas o gidecekti bizden. elli bin elmaslık bir sandık açılımı yapmış olduk. Evet. Bunu birazdan açarım. Ben şimdi aç ya da açayım ya, sizleri kırmaya gerek yok. Şöyle yüz on dört verdim. Açtım. Buradan da Bali çıktı. Bakayım, burada bir tane pençeler yolu başlamış. Bunu da ben zaten birazdan tamlarım. Unuttuğumuz, gözden kaçırdığımız herhangi bir şeyler var mı? Bir yandan da tekliflere bakalım. Güzel teklif gelmiş mi? Vallahi teklifler falan yok. Bunu zaten açtık. Bunu da zaten açtık. Dersi bin sekiz yüz T L. Evet. Dediğimiz gibi şu an bütün karakterlerimiz bin sekiz yüz kupa arkadaşlar. Hepsini iki bine atarsak güzel bir şekilde tekrardan seri yakalamış olacağız. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. on beş dakikalık güzel bir video oldu. Dediğim gibi güzel bir like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Yorumlar kısmında bizlere video fikirleri, video konseptleri sunabilirsiniz. Güzel güzel destek yorumlarınızı da bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Yepyeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.